Ordu'yu, Ünye'yi İstanbul'a taşıdık sanırım.
Evet. Tabii Ordu'yu, Ünye'yi İstanbul'a taşıdık ama aynı zamanda İstanbul gibi metropol bir şehirdeki tüm hemşerilerimiz dostlarıyla, komşularıyla beraber onlar da buraya taşınıyorlar. Burada bir sıla-i rahim yapma imkanını bu vesileyle bulmuş oluyoruz. Onlarla hasbihal etme, özlem giderme gibi önemli bir meseleyi de burada bu şekilde bu faaliyet sayesinde icra etmiş oluyoruz.
Başkanım, bu sene biraz konsept değişmiş sanırım.
Evet.
Bütün belediyeler kendi günlerinde ayrılan saatte kendilerini tanıtacaklarmış.
Evet. Evet.
Bu sizin için, yani belediyeler için daha iyi bir fırsat oldu diyebilir miyiz?
Evet. Şimdi şöyle, burada insanlar daha çok birebir yerel yönetimlere dokunmak, farklı ilçeleri ziyaret etmek, aynı zamanda burada biliyorsunuz yörelerin, bölgenin ürettiği yöresel ürünlerin de sunumlarını izlemek ve onları ziyaret etmek anlamında zaman harcıyorlar. O esnada bu karmaşa içerisinde bu tür sunumların salon toplantılarında ancak uygun olabileceğini de düşündüğümü belirtmek istiyorum. Neden? Çünkü orada bir etkinlik var, öbür tarafta bir karmaşa var derken orada sizin vatandaşlarınızın, hemşerilerinizin ciddi anlamda oraya, nasıl söyleyeyim, yani sunumunuz katılabilmesi, ona daha etkin bir şekilde odaklanarak izlemesi mümkün değil diye düşünüyorum. O açıdan onun farklı bir lokasyonla icra edilmesi gerekiyor. Onun için ikincisinin böyle burada icra edilmesi tam anlamıyla hakkını verir mi onu da bilemiyorum.
Peki başkanım, yeri gelmiş.
Yani benim sıram gelmediği için onun için önceden gördüklerimi, gözlemlediklerimi değerlendirerek ifade ediyorum yani.
<laughs> Siz biraz daha rahatsınız herhalde başkanım. Çok güzel.
Evet.
Başkanım, biraz da Ünye ile ilgili soracağım.
Evet.
Ünye'de işler nasıl? Bunu tamamen bir duyum üzerine sormuyorum. Ben bütün başkanlarıma soruyorum. Hani işte Akkuş Belediye Başkanım doğalgazı söyledi.
Biz Ünye'de, evet.
Yine Leyla Başkanım biraz önce sizin önce yayınladı. O da doğalgazdan.
Bizde %15'lerdeydi. Bugün %100'lere geldik. Yani doğalgazla beraber diğer elektrik olsun, telekom olsun, diğer konularda da ciddi mesafe kat ettik. Yani kaldırımdır, yoldur vesairedir, onların konforlarının artırılması noktasında ciddi mesafe kat ettik. Şimdi diğer kalan eksik kısa restorantımız vardı. Onu da özellikle hemşerilerimizin ciddi anlamda memnun olduğu, memnuniyetini ifade ettiği o tesisi de hizmete kazandırdık. Şimdi orada kendisinin denize girilmesine müsaade etmediği süreçlerde hemen dibinde aquaparklı yüzme havuzda hemşehrilerimizin yüzmeyle ilgili etkinliklerini yapabilecekleri o imalatı da inşallah tamamlamış olacağız ve 2026 yılı itibariyle hizmete almış olacağız.
Başkanım, böyle bir hizmete gerçekten çok ihtiyaç var.
Evet.
Karadenizliyiz, Orduluyuz.
Evet.
Ağzımızın kıyısında deriz deniz ama maalesef havalar müsaade etmiyor.
Evet. Havadan ziyade Karadeniz'in Karayel ve Poyraz rüzgarları belli saatlerde denizin dalgalanmasına ve girilmesine de riskli durumlar oluşturuyor.
Hava müsaade ettiğinde de Evet. Evet.
Biz onu kadınlar plajımızda yaptık.
Yani bu sene de
Özellikle açık yüzme havuzunu kadınlar plajımızda bu 2025 yılı içerisinde hizmete almıştık. Orada hanım kardeşlerimizin ciddi anlamda memnuniyetlerini ve teveccühlerini almıştık. Oradan yola çıkarak inşallah aile plajında da aynı hizmeti vermek üzere onun da imalatını inşallah sona doğru getirmeye başladık.
başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hizmetlerinizde başarılar diyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun başkanım. Evet, Konuşan Ordu TV ekranlarından konuğumuz Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı'ydı. Şimdi yayını sizden bir müsaade isteyeceğim. Yayını şimdi Mehmet abiye vereceğim. Mehmet abi geldi. Yalnız Mehmet abiyle bir şey. Mehmet abi, şiir dinletin dinledik abi.
Evet.
Gayet güzeldi. Bu şiirlerden bir albüm, bir dinledik abi.
Evet.
Gayet güzeldi. Bu şiirlerden bir albüm, bir klip gelecek mi abi?
İki albüm var zaten. Bu iki tane single, bunların ikisine de klip gelecek.
İkisine klip gelecek değil mi abi?
İkisine de klip yapacağım.
Bunların bestesi kime ait abi?
Söz, beste, müzik bana ait. Hepsi bana ait.
Hepsi ait.
Hepsi bana ait.
Hepsi senin mutfaktan çıktı abi.
Son okuduğum iki tane eser hepsi bana ait.
Evet. Abi çok güzeldi. Gelemedik, yayındaydık.
Kadir bir şey söyleyeyim mi?
Biz seni buradan dinliyorduk.
Evet.
Yani yayında bazen ara ara gözüm o tarafa doğru kaydı. Hatta Alaaddin de uyardı abi, konuğuna bak der gibi birkaç kez şey oldu.
Şimdi konser vermiş ve 10 kişi 15 kişiye konser vermişler. Ne mutlu ki Cuma günü saat 3'te ben burada iyi bir katılımla şiir dinletisi yaptım. Bu herkese nasip olmaz. Eyvallah.
Abi. Kolay gelsin diyorum abi.
Seni biraz dinlendirelim. Evet, Konuşan Ordu TV izleyenleri, Ordu günlerinin ikinci gününde Atatürk Havalimanı'ndayız. Ve değerli konuklarımız var. Sevgili Kadir, gün boyu Alaaddin'le birlikte efendim yayınları yaptılar. Daha yemek molası bile vermediler ama biz konuklarımızla devam edeceğiz. Sevgili Şükrü Albayrak almak istiyorum. Albayraklar Güvenlik Firması sahibi. Şükrü Akyol, Albayraklar Firması Yönetim Kurulu, Güvenlik Firması Yönetim Kurulu Başkanı. Sevgili kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Mehmet abi.
Ordu günlerinin 14.sü ve sen her sene buradasın.
Evet. Evet, her sene geliyoruz. Bu sene Atatürk Havalimanı'nda oldu. Güzel bir organizasyon var ama yoğun kalabalık. İçerinin koridorları sadece biraz dar ama olsun, gayet yoğun ilgi var. Cumartesi pazar burası daha kalabalık olur diye düşünüyorum.
Evet gibi.
Ama gayet güzel, her şey normal.
Tüm ilçe başkanları gelen misafirlerini çok güzel ağırlıyorlar. Ordu'yu İstanbul'da çok güzel tanıtıyorlar. Biz de Ordu Çatalpınarlı olarak bugün hemşerilerimizle birlikte geldik, standlarımızı gezdik. Görmediklerimizi gördük. Birazdan da herhalde çıkıp gideriz Mehmet abi.
Eyvallah kardeşim, ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Sizi burada görmek, Konuşan Ordu TV ekranlarında görmek çok güzel.
Hayırlı olsun. Bu televizyonu yeni kurdunuz.
Evet.
Biraz oldu ama inşallah daha güzel ileride programlar yaparız
Evet, İstanbul'da yeniyiz. Hep birlikte, hep birlikte kardeşim benim, hep birlikte.
diyorsun.
Evet. Siz varsanız ben varım.
Seni seviyoruz Mehmet abi.
Siz yoksanız da ben yokum.
Biz her zaman varız. <laughs>
Eyvallah kardeşim benim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, kendisi aynı zamanda geçmiş dönemlerde Çatalpınar Çevre Köyleri Dernek Başkanlığı ve iki dönemde ağalık yaptı. Sevgili kardeşim, seni İstanbul'da Ordu günlerinde görmek çok güzel. İnşaatın var şu anda. Kaç tane bitirdin?
İkiyi bitirdik, üçe başladık. 75 dairelik bir projeye.
Evet. Hı hı.
Çok şükür devam ediyoruz. 5. 6. kattayız şu an. Yeni projelere devam edeceğiz.
Kaç kat? Abi sponsorumu en son alacağım. Evet.
Selamünaleyküm.
Sevgili Birise İnşaat Birol Güneş efendim. O da Çatalpınar Olukdüzü Yayla, Güreş Yaylası, Güreş Ağ.
Adamlarımız, gazetecilerimiz, inşaatçılarımız, firmalar, yani bunları görmek çok güzel. O yüzden bu 14.sü olan Ordu Günleri gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Bizi izleyen, dinleyen herkese, ordulara saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Sana da teşekkür ediyorum bizi ağırladığın için Mehmet abiciğim.
Eyvallah. Ne demek abi? Siz benim, Konuşan Ordu TV'de her perşembe akşamı saat 21'de yayınlanan Zamansız Mehmet'le Yapabilirim programının ana sponsorlarından bir tanesi sevgili Adem Yıldız kardeşimi yanıma almak istiyorum. Fatsa May Yapı İnşaat'ın. Mehmet abi burada yok. Mehmet abi Fatsa'da. Sevgili Adem kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Kolay gelsin. Güzel yayınlar diliyorum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de gururlandım. Güzel bir ortam. Bütün ordulular burada.
Aha.
Bütün dostlarımız, arkadaşlarımız burada. Güzel bir ambiyans.
Ya İstanbul'da Ordu havasını almak, komşularla, tanıdıklarla, eşle, dostla tanışabilmek çok ayrı bir duygu.
Çok güzel bir şey. İstesek tek tek oraya gidip gelsek göremeyiz. Göremeyeceğimiz bütün arkadaşlarımız burada. Gördük, ziyaret ettik. Çok güzel bir şey. Bunun her zaman devamı olması daha iyi bence. Her zaman, her sene bir ordu günü olsun.
İnşallah.
Yani biz en azından burada buluşamasak da burada gerçekten buluşuyoruz. Çok güzel ambiyans oluyor yani.
Aynen öyle. Fatsa'daki May Yapı İnşaat'ın 54 dairelik projesinden bir bahsedelim kısaca.
54 daire inşaatımız şu anda devam ediyor.
Hı hı.
Bir dahaki 2027'nin sonunda teslim.
Başka inşaatlar, başka projelerimiz de var, devam ediyor.
Hı hı.
Çalışıyoruz, güzel olacak inşallah. İyi olursa devam edeceğiz. Olmazsa bizim merkezimiz İstanbul'da.
Evet.
İstanbul'da devam ediyoruz zaten.
Ama en azından orada bir denemek lazım.
Ya memleketimiz yatırım oraya gitsin yani.
Yatırım yapmak lazım. Hı hı.
Bak çalışıyorsun, eşin, dostun, arkadaşların, çevren yani. Yani burada olması daha iyi yani.
Evet, şimdi belediye başkanlarımız burada. Çatalpınar Belediye Başkanı, muhtarlar da burada. Vatandaş aynı zamanda köyünün, mahallesinin sorunlarını da dile getirebiliyor burada.
Kesinlikle bizim yolumuz yoktu. Başkana gittim, rica ettim, adresi verdim.
Evet.
İlgileneceğini söyledi.
Ya.
Çok teşekkür ediyorum. Yani gidemezdim, geçseydim ziyaretine gidecektim. Burada çıtlattık yani. Güzel bir şey, güzel bir şey.
Burada işte bak işte bunlara da vesile oluyor.
Evet, evet.
Efendim kıymetli sponsorum Adem Yıldız'a ve Mehmet Yıldız'a, Fatsa May Yapı'ya çok teşekkür ediyoruz. Her perşembe akşamı Konuşan Ordu TV'de saat 21'de Fatsa May Yapı'nın sponsorluğunda Zamansız Mehmet'le Yapabilirim programını izlemeyi unutmayın. 54 dairelik Fatsa'daki inşaatlar da bitince sizlere muhteşem bir fırsatla orayı hep beraber satacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah kazasız belasız günler versin.
Biz iyisini güzelini yapalım, satılmayacak bir şey olmaz.
Evet.
İyi, kalite, kalite çok önemli.
Kalite. Evet, çok teşekkür ediyorum sevgili Adem kardeşim, eyvallah.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet kıymetli izleyenler, biz yarın ve pazar günü de bu alanda olacağız hep birlikte. Ben şimdi mikrofonu tekrar Kadir kardeşime devretmek istiyorum. Kadir kardeşim biraz soluklandı. Evet sevgili Kadir, mikrofon sende.
Abi nereye kaçıyorsun yine ya? 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika oturduk şurada yani hemen.
Misafirlerim var, onları... Evet, ben seni dinlendireceğim birazdan.
<clears throat> Abi nasıl gidiyor?
Bugün çok kalabalık. Yarın burada daha fena olacak. Pazar günü daha fena olacak. Ring araçlarının orada kuyruklar oluşuyormuş. Yarın ama servis araçları 16'ya çıkacak.
16. Bir de şöyle bir şey var abi. Ring araçları biraz geç kalkıyor.
Evet.
Yani buna da bugün biz de ringi kullanalım dedik. Ama ring aracı abi yani 40 dakika 45 dakikada bir kalkıyor.
Evet maalesef. Hı.
Yani ona da bir çözüm bulunursa daha da kalabalık olacak abi.
Onu da ileteyim ben. Onu da ileteyim ben.
Daha da kalabalık olacak.
Şimdi ben misafirlerimi uğurlayayım, geleceğim.
Tamam, tamam abi. Evet, sevgili Konuşan Ordu TV takipçileri, canlı yayınlarımız devam ediyor. Gün içerisinde sizlerle beraber olmaya çalıştık ve yine birazdan da başka konuklarla tekrardan sizlerle beraber olmaya çalışacağız. Şimdilik kısa bir mola istiyoruz.